Bundan yıllar önce şu an iktidarda olan kişiler, yani 80 darbesinde dokunulmayan, hatta cemaat mensupları tarafından koruyup kollananlar, yıllarca kümelenerek 80 yıllık intikamını kademe kademe Türkiye Cumhuriyeti ve vatandaşlarından kesmişlerdir. Belediye işçisiyken bütün ailesi ve yandaşları, hatta onların aileleri dahil tebaa mensubu kim varsa şimdi hep sıcak ve konforlu hayatlarında. Cumhuriyet döneminde kurulmuş bütün kamu malları çok komik rakamlarla yabancı sermayedarlara satılmış, buna engel olacak bütün birimler sistemli bir şekilde 10 yılda ortadan kaldırılmış, ülke parçalanmanın eşiğine gelmiş ve uluslararası arenada yıllardır reklamı yapılan yeni bir devlet bu ülke toprakları üzerinde yabancı haritalarda yerini almaya başlamıştır. Bu ülkenin en doğusundan en batısına herhangi bir etnik unsur gözetmeksizin, din, dil, ırk ayrımı yapmadan, bugün eğer sen sahip çıkmazsan yarın ne olduğu belli olmayan bir ülkenin boyunduruğunda kim olduğu belli olmayan kişilerin kölesi olarak yaşamaya mahkumsun. Oğlunun bir gemisiyle solukta yaşam mücadelesi veren insanların hayatlarını kurtarabilecekken, ülkenin her yerinde ne olduğu belli olmayan açılışlar yapıp devasa projelerine harcadığı payın binde biriyle o çocukların ve ailelerinin hayatlarını donmuş sokaklardan kurtarabilecekken, hiç olmadı bu ülkenin en küçük şehrinin bir aylık vergisiyle bütün o hayatlar tekrar hayat bulabilecekken, senin yerine bunları düşünen insanları gazlayarak, coplayarak, hatta gözün kapalı öldürerek ve dalga geçer gibi mahkemelerinde uyuyan hakimler türeterek size ayrılmış vaktin yavaş yavaş sonuna geliyorsunuz. Farkında mısınız? Kuvayi Milliye'yi hatırlatmama gerek yok. Nasıl olsa bu ülkenin anlamadığı bir dilde yazıp okuyorsunuz hepiniz. Okuyun bildiklerinizi. Bu halk siz ne kadar ayrıştırsanız da aynı 90 yıl önce olduğu gibi birbirine kenetlenmiş bir şekilde dikilecek bir gün karşınıza. Bu halk bir gün bu hesabı kapatacak. Ünlü şairin dediği gibi, onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Ve kahreden, yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Tarih tekerrürden ibarettir. O deprem bir gün muhakkak tekrar olacak. Eğer onlara inat uzatırsan elini o gün, bu ülkeyi kurtarmak için yetişen çocukların koşup oynadığı bir mahalle daha ayakta kalacak. Uzatın ellerinizi bana. One Minute demenin tam zamanı.